Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evimizde basit imkanlarla Kur'an harflerimizi çocuklarımıza eğlenceli bir şekilde nasıl öğretebiliriz bunu anlatacağız. İlk etapta herhangi bir kağıt olabilir, karton olabilir, fark etmez. Bunu getiriyorsunuz. Makasla kestikten sonra üzerine kalemle e, Kuran harflerini yazıyorsunuz. Kuran harflerini yazdığınızda bu şekilde her bir harfi ayrı ayrı e, sıraya diziyorsunuz ve çocuğunuza bu harfleri öğretiyorsunuz. Şu şekilde harfleri yazdıktan sonra devamında şu şekilde gördüğünüz gibi e, bantla da bantlayabilirsiniz. Biz bunu bantlamışız. Bantladığınız zaman daha e, verimli olur. Çünkü çocuğunuz da şöyle üzerinden kalemle bunu geçsin. Çocuk da kalemle bunun üzerine çizdiği zaman e, o harfleri yazımını da öğrenmiş olur. Bu şekilde gördüğünüz bak yazıyoruz. O harfini çocuk üzerinden geçti. Şimdi bunu e, silmesi de çok basit olur. Şu şekilde bir peçete yardımıyla sildiğinizde hemen silinmiş oluyor. Bantlar, e, bantlayabilirsiniz, bantlamayabilirsiniz. Yani biz bantlayacağız bunları. Bu şekilde tekrar yerine geri bırakıyorum. Veya şu şekilde isterseniz boyama şeklinde yapabilirsiniz. Harfin etrafını boyayabilirsiniz. Farklı renkte kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şu şekilde e, çocuklar için eğlenceli bir okuş şeklinde yapalım. Elif, B, T, F, Cim, H, X, Del, Zel, Ra, Zeyn, Sin, Şin, Sad, Dad, Ta, Za, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam, Elif, Ya. Elifê tune B'yê yekbûn, T'yê didu ser, S'yê ser, Cîmê navda H'yê tune X'yê yekser. Dalê tune Zalê yekser, R'yê tune Zeynê yekser, Sînê tune Şînê siser. Sadê tune Dadê yekser, T'yê tune Z'yê yekser. Eynê tune Ğeynê yekser, F'yê yekser, Kafê didu ser. Kefê tune Lamê tune Mîmê tune Nûnê yekser, Vavê tune H'yê tune Lam elifê tune Y'yê didu ser. Evet, bu videomuzda sonuna geldik. Sizler de evde çocuklarınıza bu şekilde basit imkanlarla eğlenceli bir şekilde Kuran harflerini öğretebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.